Merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle hepiniz. Geçen hafta CV hazırlama eğitimiyle başlamıştık etkinliğimize. Bu hafta da CV'lerimizi hazırladık. Artık mülakata katılacağız. Neler yapmalıyız? Mülakatlarda nasıl bir mülakat çeşidi bizi bekliyor? Kimlerle görüşeceğiz? Ne giymeliyiz? Öncesinde hazırlık yapmalı mıyız? Ya da neler sormalıyız gibi birkaç tane hepimizin bilmesi gereken, öğrenmesi gereken şeylerden bahsedeceğim aslında çok kısa bir şekilde sizlere. Bir de katılan arkadaşlardan rica etsem arkadaşlar, bu size gönderebileceğimiz için eğitimden sonra size eğitim değerlendirme formu gönderebilmemiz için bizlere lütfen mail adreslerinizi chat ekranından yazabilir misiniz? Teşekkür ederim tekrardan. Başlıyorum. Küçük bir giriş yapıyorum şu anda sizlere. Öncelikle bugün nelerden konuşacağız? İçeriklerimiz böyle olacak. Mülakat çeşitleri, mülakata giderken ne giymeliyim, iş görüşmesine gidemezseniz neler olabilir, sizi neden işe alalım? İnsan kaynakları uzmanlarının çokça sorduğu sorulardan bir tanesi. Sizi neden işe alalım? Sizin sormanız gereken sorular nelerdir ve bir iş görüşmesinde beden dilinizi nasıl kullanmalısınız? Aslında bunların üzerinden çok böyle kısa kısa, çok da sizi yormayacak şekilde geçeceğim bugün arkadaşlar. Öncelikli olarak mülakat çeşitleri. Artık CV'niz hazır. Dediğim gibi mülakata katılacaksınız ve ne tür mülakatlar sizi bekliyor? Bunlara karar vermeniz gerekiyor. Burada gördükleriniz aslında çok da sürekli her seferinde bunlarla karşılaşmayacaksınız. Aslında bunları detaylandırmak çok fazla. Bunlar üzerinden çok fazla açılım yapabiliriz ama belli başlı ve en çok kullanılanlar bunlar olduğu için aslında arkadaşlar ben bu sizin en sık karşılaşacağınız mülakat çeşitleri galiba görüntüde. En çok karşılaşacağınız mülakat çeşitleri bu olacağı için aslında ben bunlardan bahsediyorum size kısaca. Birincisi Birebir mülakatlar zaten en yaygın kullanacağımız, en yaygın göreceğimiz mülakat çeşidi birebir mülakat olacak arkadaşlar. Nedir birebir mülakat? Bir iş görüşmesine gittiğiniz zaman içeride bir insan kaynakları yetkilisi ve sizin olduğunuz görüşme çeşididir. Aslında en yaygın olanı budur çünkü burada sizinle birebir diyaloğa girebiliyor insan kaynakları yetkilisi ve sorması gereken her şeyi aslında sorabiliyor. Sizin hakkınızda öğrenebileceği her şeyi öğrenebiliyor burada bu birebir mülakat tipinde. Hem siz rahat oluyorsunuz çünkü karşılıklı diyalog geliştirebiliyorsunuz. Kendinizi belki daha kolay ifade edebilirsiniz bu mülakat çeşidinde. Aynı şekilde görüşmeci için de bu kolay bir mülakat türü. Çünkü bir tek sizinle ilgileniyor. Bütün yoğunluğunu size verebiliyor bu mülakat tipinde. Bir sonraki mülakat türü panel mülakatı. Burada da aslında aday yine tek başına oluyor ama görüşmeci sayısı artabiliyor. Kim olabiliyor? İnsan kaynakları yetkilisi, yine bir tane insan kaynakları yetkilisi olur. Bir de eğer hangi pozisyon için, hangi departman için başvuruda bulunduysanız o departmanın yetkilisi sizlerle birlikte oluyor. Burada da aslında birazcık zamandan kazanıyor insan kaynakları yetkilisi. Çünkü normal şartlarda birebir mülakata katılırsanız eğer öncelikli görüşeceğiniz kişi insan kaynakları yetkilisidir. Sonrasında sizi belki tekrardan şey için çağırabilirler. Departman yetkilisiyle görüşmeniz için çağırabilirler, davet edebilirler. Dolayısıyla aslında panel mülakatta buradaki süreci bir miktar kısaltmış oluyorlar. Çünkü aynı anda hem insan kaynakları yetkilisini görmüş oluyorsunuz hem de çalışacağınız birim yetkilisini görmüş oluyorsunuz. Dolayısıyla panel mülakatta birazcık daha zamandan kazanma açısından güzel bir mülakat türü. Bir sonraki mülakat türümüz grup mülakatı. Belki bu grup mülakatında biraz sizi strese sokabilirler. Çünkü burada amaç aslında zaten biraz da sizi strese sokarak stres anında vereceğiniz tepkileri ya da grupla birlikte bir şeyler yapabiliyor musunuz? Bu aşamadaki tepkilerinizi görmek isteyebilecektir görüşmeci. Dolayısıyla grup mülakatta hem birden fazla aday hem de birden fazla görüşmecinin olduğu bir süreç ilerliyor. Ve grup mülakatında şöyle de bir şey var. Sizden bir şey yapmanızı isteyebilirler. Ne olabilir bu? Eğer başvurduğunuz pozisyon bir satış pozisyonuysa arkadaşlar, örnek veriyorum elimdeki kalem. Size görüşmeci şöyle bir şey söyleyebilir. İşte kendi aranızda bir grup oluşturun, bu kalemi bana satın gibi bir yöntem izleyebilirler. Bu böyle bir şey yapabilirler. Burada da dolayısıyla aslında şunu test etmiş oluyorlar. Yani Grup çalışmasına yatkın mısınız? Bireysel çalışmaya mı yatkınsınız? Size çok kısa bir süre verecekler. Kısa sürede alacağınız aksiyonu görmek isteyecekler. Buna yatkın mısınız gibi grup mülakatında böyle bir süreç işleyecektir. Bu da aslına bakarsanız çok yaygın kullanılan bir mülakat çeşidi. Buna da hazırlıklı olabilirsiniz arkadaşlar. Birçok firma artık bunu kullanabiliyor. Sonraki mülakat çeşidimiz telefon mülakatları. Zaten adı üstünde, bunu tahmin edersiniz nasıl olabileceğiniz. Telefon üzerinden yapmış olduğunuz mülakatlar. Ancak şöyle bir şey var. Telefon mülakatlarının bir sonraki aşaması genelde online mülakat oluyor arkadaşlar. Çünkü evet, telefonla muhakkak bir şekilde iletişim kuruyorsunuz, konuşuyorsunuz vesaire ama sizi canlı olarak da görmek isteyebilirler ki artık bu dönemde, özellikle pandemi döneminde en çok belki de hayatımıza giren mülakat çeşidi online mülakat oldu. Birçok firma artık buna döndü. Zaten uzaktan çalışıyoruz. Firma yetkilileri de zaten firmada değiller birçoğu. Dolayısıyla online mülakata hazır olun. Online mülakata şöyle hazır olun arkadaşlar. Bugün burada ben sizinle eğitim yaparken öncesinde muhakkak kendime kişisel olarak, kişisel bakım olarak muhakkak kendime çeki düzen veriyorum. Sizler de öncesinde kişisel bakımınıza muhakkak dikkat edin. Kameranızın kontrolünü mutlaka sağlayın. Ses kaydınızı mutlaka öncesinde sağlayın. Yani bunların öncesinde bir test yapın ki o anda zaten kendinizi anlatmak için belki de çok kısa bir süreniz var. Belki de 10 dakika, 15 dakika, çok uzun uzun sürmüyor bu mülakatlar arkadaşlar. Dolayısıyla siz bu 10-15 dakikada zaten kendinizi ifade etmeye çalışırken bir de bunun telaşına kapılmayın. İşte kameram çalıştı mı, sesim geldi mi, internet bağlantım oldu mu, koptu mu, saçım başım düzgün mü vesaire. Bunlara bir de takılmayın diye öncesinde muhakkak hazırlıklı olun. Aslında zaten bütün mülakat çeşitlerinde öncesinde mutlaka hazırlıklı olun. Nasıl hazırlık yapmalısınız? Firmayı mutlaka öncesinde araştırın arkadaşlar. Nasıl bir firmaya gidiyorsunuz? Hangi pozisyon için başvuruda bulundunuz ve bu pozisyonun sizden istediği beklentisi nedir? Bunlarla ilgili muhakkak öncesinde bir araştırma yapın. Artık birçok firma sosyal medyada kullanıyor. Sosyal medyada da çok aktifler. Dolayısıyla siz aslında bunların birçoğunu oradan da görebilirsiniz. O yüzden gitmeden önce firmayı muhakkak Google'layın arkadaşlar. Geliyorum mülakat çeşitlerinden sonra artık nasıl bir mülakata gireceğiniz hakkında az çok bir fikriniz var. Zaten öncesinde size bununla ilgili bilgi veriliyor. Eğer gidip görüşecekseniz zaten size mail de atılıyor. Firmamızın yeri şuradadır, şu saatlerde görüşme yapacağız diye. Bunların bilgisi size veriliyor. Artık nasıl bir mülakata gireceğinizi biliyorsunuz. Mülakata gideceksiniz, online değilse. Ne yapmalısınız, nasıl giyinmelisiniz mülakatta? Yani sizin için Şunu bir kere artık hepimiz biliyoruz. Zaten ilk bir yere girdiğinizde, herhangi bir ortama ilk girdiğinizde ilk dikkat çeken şey zaten sizin dış görünüşünüz. Dolayısıyla burası için de bu geçerli. Bir mülakatta da bu geçerli, firma mülakatlarında. Dolayısıyla nasıl giyindiğiniz de aslında bir miktar önemli. Şöyle, bir kere öncelikli olarak arkadaşlar gideceğiniz firmayı öncesinden araştırın. Yani siz nasıl bir firmaya iş görüşmesine gidiyorsunuz? Resmi bir kıyafet isteyen firmaya mı gidiyorsunuz yoksa daha rahat çalışabileceğiniz, daha rahat kıyafet giyebileceği, genelde ajanslar, grafik tasarım yapan firmalar, ajanslar, IT firmaları, daha home, yani daha böyle ofis içerisinde çok dışarıyla bağlantısı olmayan firmalarda aslında içeride daha rahat giyinme şansınız olabiliyor arkadaşlar. Ama bu bir finans şirketi ise, bu bir hukuk bürosuysa, yani daha resmi, bu bir devlet dairesi ise, daha resmi bir yerlerse mutlaka öncesinde kıyafet seçiminize bir miktar daha dikkat etmeniz gerekebilir. Nedir bunlar? Detaylandıracağım şimdi bunları size. Bir kere öncelikle gösterişten uzak durmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Çünkü tamam ben çok güzel giyineyim gideyim derken bir anda çok başka bir şeye dönüşebiliriz. O yüzden öncelikle gösterişten uzak durmamız gerekiyor. Kadın adaylar için böyle bir profil çok uygun ya da düz bir elbise çok uygun. Bunu da kullanabilirsiniz. Dümdüz normal siyah bir elbise. Zaten her kadının dolabında olan hayat kurtarıcı bir elbise. Erkek adaylarda da böyle bir kıyafet ama yine söylüyorum gideceğiniz yere göre kravatı kullanmayabilirsiniz. Ya da işte baştan aşağı takım olmak zorunda değil. Aslında erkekler bizden biraz daha şanslı olabilirler bu konuda. Çünkü normal bir pantolon, chino bir pantolon, gömlek ve dümdüz bir ceketle bu işi halledebilirler ama kadınlarda biraz daha farklı ilerliyor bu süreç. Çünkü şöyle, bir kere kadın adaylarda topuklu ayakkabı giyebilirsiniz. Bunda hiçbir sorun yok. Yeter ki sizi rahatsız etmeyecek bir topuk boyu olsun arkadaşlar. Yürürken işte rahatsız etmesin, ayakkabınız ayağınızı vurmasın. Yani şöyle, az önce bahsettiğim yere tekrar döneceğim. Sizin orada kendinizi aktarmak için zaten belirli bir süreniz var. 15 dakika, 20 dakika, hadi maksimum yarım saat diyeyim ama çok da olmuyor. Böyle bu kadar bir süreniz varken sizin yoğunlaşmanız gereken tek şey kendinizi karşı tarafa ifade etmek. Dolayısıyla aslında burada aklınızın takılacağı işte kırmızı bir oje sürersiniz. İşte elinizde size verecekleri mutlaka bir başvuru formu olur her şirkete gittiğinizde. İşte o başvuru formunu lekeleyebilirsiniz. Aklınız buna takılabilir. Saçlarınızı salık bırakırsınız ama yağmur giderken belki de bir yağmura yakalanırsınız. Saçlarınız ıslanır. Bu sizi rahatsız edebilir. Giydiğiniz kıyafetin etiketi batıyor olabilir vesaire. Ya da işte çok kısa bir etek giyersiniz ama oturup kalkarken sizi çok rahatsız ediyor olabilir yine. Yani tamamen aslında konforunuzu bozmadan, bozmayacak şekilde giyinmeniz tamamen sizin faydanıza olacaktır.
Yapacağınız makyaj daha soft bir makyaj olmalı ki görüşmeci de sizinle iletişim kurarken özellikle bir yere odaklanmasın, sizi dinleyebilsin. Yani çok abartı bir kolye takarsınız, görüşmecinin gözünü alır bu taktığınız kolye ve anlattıklarınıza hiçbir şekilde kanalize olamayabilir. Belki de hayat kurtaran bir şey anlatıyorsunuz ama kesinlikle bunu dinleyemeyebilir. O yüzden takılarda takı takarken daha minik takılar, işte çok büyük logoların olmadığı kıyafetler, renk seçiminde de yine böyle daha soft renkler, mümkünse burnu kapalı ayakkabılar çok daha şık gözükebiliyor vesaire. Aslında böyle zaten her zaman yaptığınız şeylere birazcık daha sadece özen göstererek gitmenizi isteyeceğiz sizden. Erkek adaylarda da dediğim gibi her şirket için belki kravat takma zorunda olmayabilirsiniz. Ama bizlerden biraz daha şanslısınız. Çünkü işte saç, makyaj vesaire bunlarla ilgilenmiyorsunuz. Ama yine sizin için de şu geçerli. Çok büyük saatler, çok büyük takılar, bunlardan uzak durabilirsiniz kesinlikle. Bir ikincisi spor ayakkabıdan uzak duruyoruz zaten. Şöyle bir şey olabilir, işte gideceğiniz yer uzaktadır. Toplu taşıma kullanacaksınızdır ve topukluyla ya da işte normal erkeklerin de kullandığı köse ayakkabıyla gitmek istemiyorsunuzdur. Dolayısıyla bunun için şey yapabilirsiniz. Öncesinde giderken spor ayakkabılarınızla gidip ama sizi görmeyecekleri bir yerde ayakkabı değişimi yapabilirsiniz. Eğer böyle bir müsaitliğiniz varsa, böyle bir çantanız, kullanabileceğiniz bir şey varsa bunu kesinlikle yapabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle uzak durmamız gereken birkaç renk var. Turuncu çok profesyonel gözükmeyen bir renk. Normalde her zaman tercih edebilirsiniz. Bununla ilgili kimsenin size karışacağını zannetmiyorum zaten ama sadece ilk görüşmede, iş görüşmesinde psikologların yaptığı araştırmalara göre turuncu renk profesyonellik dışı gözüken bir renk olduğu için biraz daha aslında tercih edilmemesini istiyorlar. En azından ilk görüşme için. Bir ikinci renk kırmızı. Kırmızıda da şöyle bir şey var. İnsan psikolojisinde ya çok seviliyor ya da hiç sevilmiyor. Bu riski kimse göze almak istemez. Çünkü iş görüşmesine gidiyoruz en nihayetinde. Sevilmek isteriz daha çok. Dolayısıyla bunu da tercih etmeyebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki tercih etmemeniz gereken renk ise kahverengi. Özellikle erkek arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Kahverenginde güven vermeyen ve değişime kapalı olduğunuzu ifade eden bir imaj vardır. Bu aslında sadece iş görüşmesi için söylemiyorum. Genel kahverenginin algısı budur. Daha böyle değişime kapalı, risk almayı sevmeyen, yeniliklere direnç gösteren gibi bir anlam ifade ediyor. Bu yüzden kahve aslında görüntüde bana da sorarsanız çok güzel bir görüntü ama maalesef verdiği mesaj farklı olduğu için bunu da tercih etmemeniz gerekiyor arkadaşlar.
Erkek adaylar için en güzel renkler siyah, lacivert ve gri, böyle füme renkler aslında çok güzel tercih edilebilir renkler. Kadın adaylarda seçenek çok, her şeyi tercih edebilirler. Tamamen abartıya kaçmayacak şekilde. Kıyafetlerinizi de hazırladınız, mülakat tipinizi de biliyorsunuz. Yola çıktınız ama iş görüşmesine gidemediniz. Yani bir şey oldu, bir aksilik oldu, başınıza bir şey geldi. Her şey olabilir. İnsanız, insan hayatında her an her şey olabiliyor. Ne yapmalısınız iş görüşmesine gidemediğiniz zaman? Normal şartlarda da birisiyle, bir arkadaşınızla ya da aile fertlerinizle buluşurken geç kaldığınızda ya da tamamen gidemeyeceğiniz bir durumda olduğunuz zaman yapmanız gereken nedir? Görüşme yapacağınız yetkiliyi ararsınız ya da kişiyi ararsınız. Gecikiyorsanız gecikmenizle ilgili bilgi verirsiniz ve yani 15 dakika gecikeceğim, sizin için sorun teşkil eder mi, müsaitlik var mı diye bunun uygunluğunu alırsınız. Ya da tamamen gidemeyeceğiniz bir durum söz konusuysa yeni bir görüşme talep edebilirsiniz. Bunu mümkünse telefonla yapın arkadaşlar. Çünkü sizden o anda cevap bekliyorlardır. Çünkü herkes bir şekilde zamanını ayırıyor sizin için. Birkaç kişiyle de görüşecek olabilirsiniz o gün. Size göre bir planlama, programlama yapılıyor. Zaman hepimiz için çok önemli. Dolayısıyla görüşmeciler, insan kaynakları yetkilileri için de çok önemli. Yeni bir görüşme talep edin. Eğer kabul ederlerse ki %80, %90 zaten kabul edilecektir. Çok ekstrem bir şey olmadığı sürece, böyle deadline olan bir şey olmadığı sürece zaten yeni teklifiniz kabul edilecektir ama sonrasında muhakkak bir teşekkür maili atın arkadaşlar. Bu da sizin karşı tarafa verdiğiniz değeri gösterir. Aynı zamanda sizin de ne kadar profesyonel olduğunuzu karşı tarafa iletir. Dolayısıyla bu güzel bir karşılama olur sizin için. Bir sonraki görüşmeye de muhakkak bir 15 dakika erken gitmeye çalışın ki aynı sorunları yaşamayın diye. Artık her şeyi hallettik, yeni randevu aldık, gidiyoruz. İnsan kaynakları yetkilisiyle görüşeceğiz. Size sormak istedikleri, en çok sormak istedikleri, sizden öğrenmek istedikleri soru şu: sizi neden işe alalım? Kendini neden bu pozisyon için uygun hissediyorsun? Bu soruları çoğaltabiliriz aslında. Sizi neden işe alalım sorusunu çoğaltabiliriz. Sizi neden işe alalım derken aslında sizden şunu duymak istiyorlar arkadaşlar. Bu pozisyona neden başvurdun? Ve bana bunu ispat et. Arkasını doldurarak, örnekler vererek seni neden işe almam gerektiğini bana anlat diyor aslında sana. Siz bir önceki hafta CV hazırlama eğitiminde bahsetmiştik. Yani bir kulübe üyesinizdir. Daha önce bir kulüp etkinliğiniz olmuştur ve orada yapmış olduğunuz bir takım çalışması olmuştur. Bunda bir başarı göstermişsinizdir. Başvurduğunuz pozisyon da bununla ilgili bir pozisyondur. Belki de takım çalışması gerektiren bir pozisyondur ve siz sizi neden işe alalım diye soran görüşmeci CV'nizde bulunan bu örneği verebilirsiniz. Yani muhakkak altını doldurabileceğiniz cevaplar bekliyorlar sizden. Mutlaka cevaplarınız bu şekilde olsun arkadaşlar. Güçlü yönlerinizden her zaman söz edin. Ama bu şey demek değil, işte ben çok egoluyum, şöyle başarılıyım, harikayım, mükemmelim gibi değil de firma ile ilgili profesyonel anlamda sizin neler yaptığınızı görmek istiyorlar. Dolayısıyla yine burada da güçlü yönlerinizden bahsedin derken işte takım çalışmasına yatkın olabileceğiniz ya da bireysel çalışmaya çok uygunum, zamanı çok efektif kullanabiliyorum, zamanlama problemim yok, ben çok harika bir mail dili kullanabiliyorum, astlarımla üstlerimle görüşmelerim çok iyidir. Bunları güçlü yönlerinizden bahsedin derken aslında bunları istiyorlar sizden. Ve bahsedilen pozisyon neyse onun gerekliliklerine göre cevap vermenizi istiyorlar. Dolayısıyla aslında güçlü yönlerinizden de bu şekilde bahsetmenizi istiyorlar. Başvurduğunuz pozisyonun gerekliliklerine göre cevap verin derken, evet siz yeni mezun olacaksınız. Belki bir tecrübeniz olmayabilir. Belki sadece staj yapmış olabilirsiniz ve staj tecrübeniz olabilir ki bu çok kıymetli bu arada. Ya da hiç bunu da yapmamış olabilirsiniz ama az önce bahsettiğim gibi okul içerisinde belki de çok önemli şeylerde, etkinliklerde, kulüp etkinliklerinde başarı göstermişsinizdir. Gerek bireysel olarak, gerek grup etkinlikleri olarak ya da işte çok güzel bir sosyal sorumluluk projesine imza atmışsınızdır. Yine bireysel ya da grup olarak. Bunların hepsini başvurduğunuz pozisyonun gerekliliklerine göre cevap verebilirsiniz arkadaşlar. Sayısal net rakamlar isteyen bir pozisyona başvurduysanız, örnek veriyorum, günün sonunda satış hedeflerinizin olduğu ve size işte gün sonunda ne kadar satış gerçekleştirdin gibi bir şey soracakları bir pozisyonsa bu. Daha önce yapmış olduğunuz bir çalışma varsa, kısa süreli çalışma da olabilir, yine dediğim gibi bir etkinlik de olabilir. Bununla ilgili sayısal bir veri varsa elinizde örnek olarak yine destekleyici olarak bundan bahsedebilirsiniz. Yani size sorduklarında beklenilen cevap dediğim gibi bu pozisyon için konumum şöyle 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 deyip arkasını doldurmanızı isteyecekler. Mutlaka arkasından bir örnek vererek bahsettiğiniz şeyi doldurun arkadaşlar. Evet, diyeceğiz ki hep insan kaynakları yetkilisi görüşmeci mi bize soru soracak? Biz de soru sormayacak mıyız? Elbette soracaksınız arkadaşlar. En doğal hakkınız sizin de bu. Sormanız gereken soru çeşitlerini buradan görebilirsiniz. Ama artık şu anda pandemi dönemindeyiz ve yeni normalde de sormanız gereken bir şeyler olabilir. Onlar da şudur. Adaptasyon sürecini nasıl belirliyorsunuz? Gerekli teknik araçları sağlıyor musunuz? Ofise dönüş zamanınız belli mi? Hangi sağlık ve güvenlik önlemlerini uyguluyorsunuz gibi yeni normalde bu soruları da firmalara yöneltebilirsiniz. Ama sormamanız gereken de birçok soru olabilir arkadaşlar ki bunun en önemlisi Eğer ilk görüşmedeyseniz, ilk defa bu görüşmeyi gerçekleştiriyorsanız sormamanız gereken soru şudur: maaş. Maaş ilk görüşmede sorulmaz arkadaşlar. Çünkü zaten ikinci görüşme için siz tamam deniyorsa sizin için, siz tamamsanız sizi mutlaka ikinci görüşme için arayacaklardır ve sizin için belirlenen bir fiyat vardır. Bunu zaten sizinle paylaşacaklardır. Ondan sonra üzerinde tartışılabilir, konuşulabilir ama ilk görüşme için maaş konuşması yapmanıza hiç gerek yok. Servis güzergahını sorabilirsiniz. Mülakatın sonucunun ne zaman sonuçlanacağını sorabilirsiniz. Eğitim planlıyor musunuz şirketinizde çalışanlarınız için diye sorabilirsiniz. Gerektiğinde iletişime geçmem kolay mıdır diye sorabilirsiniz vesaire. Bu soruları da sorabilirsiniz. Hiçbir şekilde bununla ilgili çekinceniz olmasın. Hatta bu sizin işle ilgilendiğinizi, o işle ilgilendiğinizi göstereceği için çok da güzel olur arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken birkaç şey de şu. Beden dilinize dikkat etmenizi isteyeceğiz arkadaşlar. Bir kere giriş yaparken, daha binaya giriş yaparken bile böyle kendinizden emin olun. Ayaklarınız yere sağlam bassın. Kimseden bir çekinceniz yok. Siz bu işi almaya geldiniz. Etkileyici bir giriş yapın. Egolu bir girişten bahsetmiyorum. Etkileyici bir giriş yapın. Yani çünkü içeriye binaya girdikten sonra her yerde birileriyle karşılaşabilirsiniz. Sizi böyle elinizde dağılmış bir şeylerle arıyor falan böyle telaşlı ya da işte heyecanlı vesaire görünmek istemezsiniz. Daha böyle ayakları yere sağlam basmış, firmayı önceden araştırmış, her şeyi biliyor, her türlü soruya hazırlıklı gelmiş olduğunuzu görsünler. Çünkü belki de işte o etrafta gördüğünüz birileri biraz sonra sizinle görüşecek olan kişiler olabilir. Dolayısıyla da girişiniz, ilk izleniminiz çok önemli. Yine işte kıyafetiniz, kılığınız, kıyafetiniz burada çok önemli. Yanınızda bir şeyler taşıyorsanız eğer arkadaşlar, bunları mümkün mertebe tek bir çantanın içinde taşıyın ki işte düşürme telaşı yaşamayın, ıslandı telaşı yaşamayın, kirlendi telaşı yaşamayın. O yüzden ilk izlenimde verdiğiniz imaj hep net olsun ve güzel bir imaj olsun. Bu yüzden biraz daha böyle derli toplu olmaya çalışalım. Yani bir şemsiye götürüyor olabilirsiniz yanınızda. Şemsiyenizin bile böyle güzel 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 sizinle çalışıyor olması gerekiyor ki etrafı ıslatmayın, kendinizi ıslatmayın, kendinize zarar vermeyin, karşı tarafa o güzel mesajdan kaçınmayın gibi. Yine merdiven kullanacaksınızdır belki. Sizin için işte birileri eşlik edecektir. O size eşlik eden kişinin önüne geçmeye çalışmayın. Bunlar bile çok önemli arkadaşlar. Çünkü siz artık oraya görüşmeye gittiniz ve karşı tarafa diyorsunuz ki tamam, şu anda buranın patronu sensin, ben görüşmeye geldim, tabii ki sen önden git diye böyle bir mesaj vermiş olursunuz. Mutlaka arkadan küçük adımlarla takip edebilirsiniz.
Tokalaşırken muhakkak kendinize güvenin, kendinizden emin bir tokalaşma gerçekleştirin. Yani böyle parmak uçlarınızda bir tokalaşma gerçekleştirmeyin. Sağlam tutun karşı tarafın elini ama çok da sıkmayın tabii, ondan bahsetmiyorum. Otururken görüşmecinin tam karşısına değil de belki bir miktar sağında kalacak şekilde oturabilirsiniz. Kendinizi böyle daha rahat hissedebilirsiniz. Mümkünse görüşme esnasında masanın üzerinde çok da fazla eşya bırakmayın arkadaşlar. Cep telefonlarınızı değil titreşimde, mümkünse kapalı tutun. Çünkü bu bile sizin dikkatinizi dağıtabilir ki o an hiç istemeyiz böyle bir dikkat dağınıklığı. Dediğim gibi görüşme sırasında dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi portfolyonuzu işte masanın üzerine muhakkak koyun ama masanın üzerinde sadece portfolyonuz, yanınızda bir tane de yedek her zaman götürün, özgeçmişiniz olsun arkadaşlar. Çünkü belki de telaştan görüşmeci unutacak sizin özgeçmişinizi çıktı almayı. Siz bu sefer ne yapacaksınız? Benim yanımda vardı deyip böyle biraz havalı bir şekilde özgeçmişinizi karşı tarafa verebilirsiniz. Kişisel eşyalarınızın hiçbirini masa üstünde tutmayın. Kollarınızı masanın üstüne bu şekilde dayamayın arkadaşlar. Mümkünse daha bileklerinizi koyabilirsiniz. Bu daha güzel, daha profesyonel bir görüntü sağlayacaktır sizin için. Bununla ilgili başka söyleyebileceğim aslında şöyle bir şey var. Çok da detaylandırılabilecek bir şey aslında bu ama detaylandırabilirim. Ama şöyle, birincisi çok fazla mülakat çeşidi var. Dolayısıyla her türlü mülakatta fark, yani online mülakatta zaten belki de bunların hiçbirine dikkat etmeyeceksiniz. Çünkü sizin masanızın üstü kimse görmeyecek. Ama işte yüz yüze yaptığınız bir mülakatta mutlaka yanınızda durması gerekecek bunların hepsi gibi. Dolayısıyla söyleyebileceklerim aslında bugünlük ve şimdilik bu kadar. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar onları alabilirim sizden. Sormak istediklerinizi alabilirim. Aklınıza takılan bir şey olursa bu arada şöyle bir şey de yapabiliriz. Aklınıza takılan bir şey olabilirse şu paylaşımı önce bir kapatayım ki sizi tam olarak göreyim. Mail olarak da atabilirsiniz bize. Aklınıza takılan her şeyi mail ortamında da sorabilirsiniz. Sosyal medya hesabımız Altin Kariyer. Altin Kariyer'den, Instagram'dan, Facebook'tan, Twitter'dan da yazabilirsiniz muhakkak. Mutlaka cevap veriyoruz. Kimseyi yanıtsız bırakmıyoruz arkadaşlar. Her türlü sorunuza geri dönüş yapmaya çalışıyoruz. Belki aynı gün olmuyor ama ertesi gün muhakkak yapıyoruz. Hiçbir sorunuz bizde kayıtsız kalmaz, merak etmeyin. Dediğim gibi aklınıza takılan bir şey varsa alabilirim.
Her şey tamamsa çok mutluyum eğer her şey tamamsa sizin açınızdan. Daha önceki eğitimde CV'lerinizi hazırladıysanız, bahsetmiş olduğumuz eğitimde, eğer daha öncekinde CV hazırlığı yaptıysanız CV'lerinizi de yine bakmamız açısından, kontrol açısından bize gönderebilirsiniz. Ben yine CV'lerinizi kontrol edip sizlere geri bildirim yapabilirim bununla ilgili. Başkaca soracağınız bir şey olursa dediğim gibi her zaman bekliyorum. O halde teşekkür ediyorum hepinize katıldığınız için. Görüşmek üzere diyorum. Bir sonraki etkinliğimizi yine sosyal medya hesaplarından duyuracağız. Çok güzel eğitimlerimiz devam ediyor olacak. Mutlaka bekliyoruz hepinizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.